Aşk-ı Sufi, İbrahim Gül, Grafiker Yayınları. Bu yazılar hakikati örterek hakirleşen kimselere karşı yazılmış şuur çağrılarıdır. Tezat çukurunda debelenen insanlık, içinde oluşan boşluğu yeni mezarlar kazarak kapatmaya çalışıyor. Ve edep hüzne ne kadar komşudur. Yazılarında her an onun kokusu duyulur. Ama bizimkisi aşikane hüzündür. Yetimhane değildir. Bu yüzden hüznümüz hezeyanlara değil, heyecanlara gebedir. Hamasete ram olmuş ham gönülleri tefekkür demiyle işleyip feraset dergahında tam kılmak. Marifet de hakikat de bu olsa gerek. Aşkın kendisi aşk tükendiğinde geride kalandır. Ve bu hem bir sanat hem de talihli bir tesadüftür. Ve aşk imanın eylemidir. Kimde az aşk varsa onda az iman vardır. Nezih çalışmasının ilk satırlarından beri bir meltem gibi aşikane hüznün kokusu gelir. İbrahim Gül'ün kaleme aldığı Aşk-ı Sufi eseri, kendimizi bulma yolunda ruhumuzdaki hikmetli aşkın keşfetmesine yönelik külü güle, narı nura çeviren meşk etme kılavuzudur.